Murat abi karar ver hadi. Murat biraz noksan zaten. Murat biraz noksan zaten.
Merhabalar. Nasılsınız? Sağ olun. Merhabalar. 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 Herkes hazırmış ya. Ha?
Sayın Valim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız? Arkadaşlar merhabalar. Evet, bayağı bir ekip varmış.
Rafting takımı Sayın Valim. Sporcumuz da şu an Dünya Kupası
Şimdi sizlere en güzel rafting nerede yapılır? Munzur'da. Evet. Teşekkür ederiz. Hadi bakalım. Hayırlı olsun.
Takıyor. Yukarıdan kavruyorum küreğimi. Kürek 3 kısımdan oluşuyor. Pala kısmı, gövde ve tutamak kısmından. 1 saat 20 dakika arasında ya da benzeri bir şeye yaklaştığınız zaman genelde katılımcıların
Ali Bey hangisi göremiyorum. Böyle gidiyorlar abi, bilmiyorum vallahi. Şurada, bu şu an buradalar. Vallahi hiç bilmiyorum abi.
Evet, tabii özellikle biz şimdi biraz önce gençlerimizle birlikte, şampiyonlarımızla birlikte ilk kez raftingimizi Munzur'da yapmış olduk. Gerçekten müthiş bir doğa var. Doğanın yanında müthiş, tabii Munzur zaten kendisi müthiş. Ayrıca müthiş gençlerimiz var. Biz biraz önce gençlerimize şöyle bir ifade kullandık. Dedik ki rafting en güzel nerede yapılır? Tabii ki Munzur'da dedik.
Burada rafting var, kano var. Aslında doğanın neredeyse bütün güzellikleri var burada. Bugün de itibaren ben de gençlerle birlikte biraz önce raftingimizi yaptık. İnşallah ülkemizin en iyi merkezi haline getirmek için uğraş içerisinde olacağız. Bir yarım saat önce özellikle federasyon başkanımızla da görüştük. Geçen sene burada güzel bir şampiyona yapıldı. Önümüzdeki sene uluslararası bir şampiyona yapmak üzere bir çalışma içerisinde olacağımızı birlikte değerlendirdik. Ben buna katkı sağlayan, özellikle doğamızı koruyan, doğamıza sahip çıkan, Munzur'a sahip çıkan herkese teşekkür ediyorum. Ancak bütün vatandaşlarımızı, özellikle terörsüz Türkiye'nin şu anda çok yoğun bir şekilde yaşandığı bu dönemde bütün vatandaşlarımızı Munzur'a, doğaya, bu güzelliğe, Tunceli'ye beklediğimizi ifade etmek istiyorum. Teşekkür ederim. Tabii biz şimdi 3 kademeli bir parkurumuz var. Biz ilk kademesinde yaptık. Tehlike oranı en düşük olanda. Sonra biraz daha zor bir parkurumuz var. En zor parkurumuz var. Yani en düşükte dahi çok adrenalin yüksek bir şekilde bir spor yapmış olduk. Öbür tarafları da gerçekten hem denemek istiyorum hem de merak ediyorum. Ülkemizin en önemli merkezlerden biri olduğu herkesin malumu. Ben tabii bu merkezi vatandaşlarımızın gelip görmesini özellikle arzuladığımı ifade etmek istiyorum. Yani açıkçası turizmin merkezi haline gelmesi gereken, özellikle doğa turizmin merkezi haline gelmesi gereken bir şehir. Tabii yıllarca farklı problemlerle, özellikle terörün baskısıyla bu memleket alması gereken turizm değerlerini alamadı. Vatandaşlarımızın mücadelesi devam etti. O süreçte bile vatandaşlarımız bırakmadı. Bugün tam zamanı ve tam fırsatı diyoruz. İnşallah ülkemizin parlayan yıldızı, turizmde parlayan yıldızı haline gelmek için müthiş bir çaba içerisinde olacağımızı ifade etmek istiyorum.